Merhaba arkadaşlar, size bugün aldığım Gold Wireless kulaklığın bu seferde nasıl kullanıldığını ve nasıl yapıldığını, yani nasıl kullanacağımızı açıklayalım. İlk olarak gördüğünüz gibi USB 2.0 kablosuyla kulaklığımızı bağlıyoruz. Gösteriyorum uzaktan ama. Daha sonra ses profil kulaklık eşlik uygulamasına geliyoruz. Buradan Gold Wireless ya da bunu alırsanız bunu seçiyorsunuz. Eğer bunu aldıysanız daha çok çeşit atayabiliyorsunuz. Ama Gold Wireless'e sadece bir tane atanıyor anlayabildiğim kadarıyla. Ben Shooter'a atadım. Yani şuradan seçip upload diyorsunuz. Kabloyu taktıktan sonra kendisi otomatik atıyor. Buradan yeni Destiny, Watch Dogs falan var işte. Bunları seçiyorsunuz. Buradan film bölümünde de korku ve action var. Aksiyon ve korku filmlerine özel yapmışlar. Müziklerden de bass ve techno, bir de hip hop yapmışlar. Yani 3 seçenek var. Pek fazla seçenek yok maalesef. Ama bunlar tabi güncelleme ile gelecek şeyler. İlk güncellemede Destiny geldi. Ondan sonra Last of Us geldi. Infamous Second Son falan gelmiş. Yani yavaş yavaş geliyor bunlar tabi. GTA 5 de gelecek. Hatta ilk olarak GTA 5'e girelim. Yani buradan gelip Upload'a bastıktan sonra Action diyoruz. Yani Upload'a basıyoruz işte. Kendisi atıyor. Action nereden geldiyse pardon arkadaşlar. Şimdi seçip atalım. Sen GTA'ya bir girelim. Ben sizden önce 5 dakika kadar deneme fırsatım oldu. İlk başta yani sesin shooter olarak alamadım. Yani aksiyon kısmını alamadım. Daha sonra şöyle ayarlarını kurcaladıktan sonra size de göstereceğim. Belki aranızda yapmayanınız vardır. Yani bunu dikkat çekmek gerek sonuçta. Açılırsa bekleyelim açılana kadar. Yani belirtmem gerek ki bu kulaklık gerçekten parasını hak eden bir kulaklık. Kulaklığı kulağımızı taktığımız anda gerçekten o içindeki 7+1 hoparlörü alabiliyoruz. Nasıl desem size? Gerçekten harika yani. Ben gerçekten Create TV'nin bir tane Bose kulaklığını kullanmıştım 3'te. Tabi PlayStation 4 ile uyumlu değil bu. Ama PlayStation 3 ile uyumlu, onda da uyumlu değildi. Kablo ile bağlıyorum. Yine idare eder bir görüntü veriyordu televizyondakine göre ama bunu aldıktan sonra tamamen fikrim değişti. Çünkü nasıl tarif edebilirim size? Bu kulaklığın kendine özel ses ayarları olduğu için Çok güzel ses ayarları var yani. Mesela denemeden önce Destiny'yi seçtim. Destiny oyununa girip denediğimde gerçekten o lazer tabancasından çıkan sesler, yani nasıl tarif edebilirim ki onu da, abuk sabuk silahlar olduğu için yani tahmin ediyorsunuz ne demek istediğimi. Yani o sesleri gerçekten harikaydı. Özellikle iki kere X'e bastığımda Destiny'deki karakterimiz havaya uçtuğunda o muhteşem ses gerçekten harika yani. Oyunun içine tamamen adapte olabiliyorsunuz. Şimdi mesela şöyle başlayalım. Gördüğünüz gibi şu an sesler kulaklıktan geldiği için televizyondan ses gelmiyor. Start'a basıyoruz. Buradan Settings'e girip, yani ben daha önce yaptığım için ayarlı olabilir. Aydı diyoruz. Buradan Headphone seçip bak bunu seçiyoruz öncelikle. Çünkü bunu seçmezsek olmuyor. Yani ses kulaklığını atamıyor sizin için. Ayrıca buradan da isterseniz televizyon, sound speaker falan fıstık var. Ama bunlar tabi bizle alakalı değil. Neyse, gelelim buna. Yani off olarak geliyor. Siz on yaparsanız size soruyor. Bu profili uygulamak ister misiniz falan, kabul ediyorsunuz. Daha sonra ise yani kulaklığınızın şu kısmından ikiye getiriyoruz. Ve sesler geliyor. Bakalım sesler gelecek mi oraya bilmiyorum ama. Yani tabi burada belli olmuyor şu an bunu yaptığımızda ama gerçekten muazzam bir ses kalitesi var. Yani silah sesinde tokluğu hissedebiliyorsunuz kulağınızda. Ayrıca bunu kapatalım şimdilik oyunu. Oyunu kapattıktan sonra buraya bir film yüklemiştim. Yani bunda da gerçi yapamayacağım şimdi ama bakalım geri dönebileceğiz mi? Burada da gelip kulaklık eşitliğine gelip Gold Wireless seçip buradan kabloyla bağlamanız gerek maalesef ama bunu yaptıktan sonra shooter'ı seçerseniz eğer oyunda, yani filmde, pardon, filmde alacağınız ses daha iyi oluyor. Yani çok daha üst seviyede oluyor diyebilirim size yani. Sinema salonunda aldığınız sesin %70'ini falan alabiliyorsunuz tabi. Bunda bas sesi biraz, baslar iyi değil ama yani ben pek beğenemedim ama diğer anlamda gerçekten harikalar. Yani kullandığım en iyi kulaklık diyebilirim.
Kulaklığın artı bir özelliği de kafanızın koyduğunuz yerin yumuşak olması, yani kafanızı acıtmaması. Ayrıca nasıl tarif edebilirim size? Gerçekten harika. Batman filmini koymuştum gördüğünüz gibi. Eminim size de bu sesler geliyordur.
Call everyone in. Every car patrol, beat cop, off duty too.
Muhteşem.
Call them in now. I'm gonna do what Jim Gordon never could.
Kulaklığı taktığınız an sesin içine odaklanabiliyorsunuz.
What's that? I'm gonna take down the Batman.
Herkese tavsiye ederim. Özetlemek gerekirse kulaklığın Mario 128.com'daki fiyatı şimdi zamlanmış galiba ama 114 dolar alabilirsiniz. Eğer Amazon'da Black Friday günlerinde 60 dolara düşerse yine kaçırmayın. Yani yarı yarıya fiyat farkı var ama yani gerçi onda da bazen stok olmuyor ya da bitiyor hemen. Bazı şanslı kişiler 60 dolardan alabiliyor. 60 dolar aldığınız takdirde de 15 dolarlık ya da 90 dolara da satılıyor gerçi. 90 dolar aldığınızda da 15 dolarlık kargo parasını verdikten sonra ayrıyetten de gümrük parası veriyoruz. 30 dolar civarı, yani 128 dolar civarına geliyor. Mario 128'e de 114 dolar kargo dahil hepsi 114 dolara geliyor. Gayet uygun, yani iki tarafta da uygun. Hangi fırsatı yakalarsanız onu kaçırmayın diye tavsiyede bulunuyorum. İlkjeton.com sitesini takip etmeye devam edin. Teşekkürler.